Bir tebliğ olmayanlar için buna biz
Kocayayla Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Gıda Okuryazarlığı Eğitimine ev sahipliği yaptı. Bursa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, yöresel ürünlerin üretildiği kooperatiflerde güvenilir gıda bilincini arttırmak amacıyla bir eğitim programı düzenledi.
Üçüncü grupta sebze ve meyvelerin tüketimi, dördüncü grup.
Keles ilçesinde düzenlenen eğitime katılan İl Müdürü Hamit Aygül, eğitimlerle üreten ve tüketen herkese yol gösterici olmayı amaçladıklarını belirtti.
Doğal ürünlere, e, köylere karşı ilgi çok arttı son zamanlarda. Bu arkadaşlar, yani bayan kooperatifçi arkadaşlar, e, eğer güzel ürünler üretirler ise Türkiye'nin her tarafında ürünleri satma imkanları var.
Bursalı çiftçilere yönelik bir diğer destek programı da kuraklığa karşı iklim dostu sorgum sudan otu tohumu dağıtım töreniydi. Tarım arazilerinin etkin kullanımı projesi kapsamında verilen destekler çiftçilere yem bitkisi tohumu olarak ulaştı.
Bu projemiz yüzde yetmiş beş bakanlık destekli hibe olarak yüzde yirmi beşi de sizin katkılarınızla olan bir proje. Dolayısıyla bakanlığımızın bu projeye verdiği önem bu rakamdan da anlaşılıyor.
Desteklemelerle daha verimli üretim yapılmasını sağlamaya çalıştıklarını belirten İl Müdürü Hamit Aygül, sulamaya da önemli destekler verdiklerini dile getirdi.
Çiftçilerimizin desteklenmesi amacıyla e, ilk defa olmak üzere sulama bedellerinin yüzde ellisini bundan sonra e, Tarım Bakanlığı bütçesinden karşılayacak. Bunun da hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Proje kapsamında temin edilen altı bin beş yüz elli kilo sorgum sudan otu tohumu yüz elli altı çiftçiye törenle dağıtıldı.